Bugün okul alışverişine gidiyoruz, gitmiyoruz. Yapıyoruz. Şimdi defterimin kapağını şeyini yazacağım. Bunlar hep insanların annesi yapar. Annem ne yapıyor? Gitmiş orada turşu yapıyor hanımefendi. Üç kutu turşu yaptı hanımefendi. Tabii yemek basit. <laughs> Yemek kolay. Neyse. Ben bu arada siz kalemi böyle tutuyorsunuz değil mi? Ben kalemi böyle tutuyorum. Şaka mı? Kalemi böyle tutuyorum. Ve böyle gayet de güzel yazılıyor. İsterseniz göstereyim. Bakın. Sınıfı 3C. No'yu söylemeyeceğim. 200'e başlıyor. Ders ne kitabıydı lan? Ha, hayat. Hayat bil yazdım, sığmadı. Benim yazım hiçbir yere sığmıyor zaten de. Şimdi buna geçelim. Bu hayat bilgisiydi siyah olan. Çok kötü yazıyorum ben. Ben çok kötü yazıyorum. Anneme yazdırıp gelsem. Ya da hiç bugün bunlarla uğraşmayayım. Ama öğretmen götürün dedi ya. Arkadaşlar. Anneme yazdıracağım ben. Sinir oldum. Bu arada zayıflamak için bol su içmeniz gerek. Tavsiyemdir. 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 Ah, tavsiyemdir. Ah. Annemin yanına kamerayla gideceğiz. Bakalım tepkisi ne olacak. Hiç kameranın karşısına geçmedi o yüzden. Geçmişti çok çok yıllar önce. Hemen gidelim. Yazıyor annem. Şöyle bakın.
<laughs>
3. Neydiniz siz?
3C.
Numaram 256.
256. Ders.
Bu ne defteri? Matematik.
Mat. Mat. Derstir. Bu ne? Bu Türkçe. Bu ikisini götüreceğiz ya.
Ya sonuçta burada biz olduğumuz için desteklemek zorundayız.
Tamam, yerler diye mi korkuyorsun?
Ya korkmuyorum aslında. Ben kendime güveniyorum. İstediğini yapabilirler şimdi. Hiç korkum yok. Hepsi benden korktular. Benim yapacaklarımı bilemiyorlar daha. Görmediler. Yemin et. Yemin ediyorum. Size öyle Ama onlar daha çıkacak.
Bu müzik.
Onların hiç bilmediği şeyler yapacağım.
Bu kaplanmayacak mıydı?
Kaplanacak mıydı ki? Kitapları da kaplamadık.
Kaplarısın. Salı günü.
Şampiyonlukta kendine rakip kim var burada senin?
Şeyi kızdırayım mı? Nerede? Onur, Onur nerede?
Bak bakayım.
Siyah neydi?
Onur gel.
Siyah hayat bilgisi.
Finali kiminle yaparsın?
Onur'la yapacağım şefim.
Teşekkür ederim abla.
Anne cüzdanımda 60 lira buldum.
Bütün yarışmacılar iddialı. Bakalım bu gecenin sonunda ana kadroda
Bu
Morolu fen.
ve kim bize veda edecek?
Ne çabuk yaptın anne.
Hop. Düştüler.
Üçüncü potam olacak. Allah'a şükür her şey yolunda bu
Değil mi koydun buraya?
What? Ha? Türkçe ile matematik. Şimdi resim yapar mıyız? Vallahi Allah bilir. Yaparız bence. İlk günden normal okulun ortasındaki gibi olmayacak, olacak hali yok ki. Bundan niye aldım bilmiyorum.
Onu çıkar, ağırlık yapma bak, bir sürü kitap verecek öğretmen yarın.
Bu ne? Bu ne defteri olabilir? Not defteri.
Belki ileride lazım olur bir şeye. Hayır.
Not defteri ol.
Ödev defterini de koy.
Ödev defterim şu. Bak. Her şeyin de bir gözü var. Burada boyalar. Burada ıslak mendil ve şey. Burada da not defteri. Not defteri.
Ama bak bunun uçları şey bak.
Bir tane daha var olsun, ne olacak? Bitince diğerini kullanırsın.
Neyse. Bak ASMR videoları. Neyse. Öğretmen ödev verir mi ilk günde?
Belli olmaz.
Olur. Boyalardan şey koymayayım ya. Hiç boyamam ben. Hatta niye aldık ki yani?
Elçin en yakın ne zaman arandı?
Selam. Bunları koymayacağım. Şimdi ikinci deftere hiç gerek yok. Sonra koyarız. Kalem kutumda ne var? Bakalım. Şunları şeye koysam daha akıllı olur. Mantıklı da olur.
Tahta kalemini öğretmenine vermeyi unutma.
Getir alma, neyse alırım. Öğretmen kendini alamıyor mu anne ya?
Çok zor bir oynayacak. Bu arada zaten oldukça zor bir haftaydı.
Sanki alamıyor da.
Kaç kere alsın kadın bütün yıl?
Bir tur dinlenirsiniz.
Kaç yüz tane alsın?
Şunları çok sevdim ben. Nerede onlar? Anne bu kalemler dandik.
Dandik mi?
Evet, içinde kalan kalemler var ya. Ayıcıklı. Jelibon da. Bunlar cam ama. Uç daha. Kendime bir tane tahta kalemi yeter. Yani çok almama gerek. Düzgün bir kurşun kalem koydum be.
Onları kullan da bitince şey yapar.
Ama onlar ya çok iyi yazmıyor ki bak.
Nasıl? Nasıl çok iyi yazmıyor? Ucu açık değil ki.
Dur.
Açtığın varsa onu getir.
Yok.
Ne bileyim yazıp yazmadığını.
Açtığımda bulamam ki şimdi.
Oranın hali de Allah'a emanet. Yarın bari yapalım orayı. Tamam yeter.
Aa, onun
Gelmedi mi ucu?
Temizliği, üzerinde parmak izi olmaması, olmaması gibi.
Gel bakalım. Doğa falan yaz.
Hello, hello.
Alıştırın. O bir dakika size
Yazmıyor ki.
Ucu yok ki daha. Daha gelmemiş ki ucu.
bir şey bitiremiyorsanız 4 dakika
Bu şeffaf dışarıdan gözüküyor. Yani dışarıdan gözüküyor ama kameradan gözüküyor. Bakayım bir dakika. Gözükmüyor. Şeffaf kalemler çok iyi bence. Hem içinde görüyorsun.
Geçen gün hiç istemeden Şirin'i üzdüm ama eminim O da dersini almıştı.
Bu kalem tıraş ne biçim ya?
Yemeğinizi iyi çalışın. Özellikle burada biz sizin ne yaptığınızı bilmiyoruz.
Ne biçimmiş?
O yüzden saçmalamadan tabii, abartmadan
Ne biçim kalem tıraş almışsın?
yemeğinizi güzel anlatın. Mutlaka anlatın. Niye bu yemek sizin aklınıza geldi?
Ben de kalem tıraşım yok ya. Abime verdiğim kalem tıraşım almış.
Niye bu yemeği yapmayı istediniz?
Orada kalem tıraş var ya.
Bunların hepsini güzel bir şekilde, akıcı bir şekilde anlatmak
He var, ne olmuş?
Ha, açıldı şimdi oldu.
yemeğin sunumu kadar önemli.
Bak ne güzel yazıyor. Simsiyah yazıyor bir de, gayet güzel.
Boşuna mı açtık?
Açtık lazım ya işte ucunu yarın.
Bir tane daha mı alsın? Ama öğretmen uçuraya kızar mı?
Yeter bir tane ya Elif. Bilmiyorum. Kızarsa evde kullanırsın.
Yani bence
Evde onunla yazarsın, okulda kurşunlarla yazarsın.
aa, doğal taşı. Ama kızarsa alır elimden.
Almaz. Kullanmayın der.
Buna bence hiç kızmaz yani. Bir tane daha silgi koymuş.
Her şeyden bir tane koy, 10 tane koyma.
Bir tane silgi yeter bence.
Hadi getirir misin?
Koyayım mı şunu? İçini boşalt.
Çöpe dök, çöpe dök. Orada açma.
Çöpe mi gideceğim bir daha ya?
Okulda dökersin.
Yalnız onu söyleyemiyoruz. Ben söyleyebilirim şimdi.
Aklımı kullanacağım.
Çünkü ben gönderdim.
Açılır.
Ben de zaten Şirin'den öyle bir şirinlik bekliyordum ama sen kimi göndermiştin?
Eda'yı.
Nasıl açılıyor kız?
Öyle.
Nasıl böyle?
Getir bakayım.
Bir dakika.
Öyle işte.
Kadınları.
Aklımı kullanıyorum.
Zeynep. Zeynep'i de şefim.
Kalem kutuyu ne ara çantama koydum Doğa. Yani farkında bile değilsin. Çantaya kalemini koymuş. Burası defterler bölümü. Arkası da kitaplar.
Tamam. Alabilir miyim?
Bir dakika. Hop, odaya ışınlandım. Gözlerim birazcık iltihap oldu. Çok kaşınıyor. O yüzden birazcık sulu.
Yani kaşıp duruyorum hep. Bozuk herhalde. Gözlük takmadığımız kaldı. Onu da yaparız yani yarın gün. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Okul dedim, duş vlog falan dedim ama duş çekemeyeceğim. Gerçekten çok yorgun değilim de. Şimdi birazcık daha işlerim var. İşte onları çekemeyeceğim ve annemin de telefona ihtiyacı var. Telefonu yerine bir mesaj yazacak, çok önemli, acil yazması gerek. Ama video da önemli arkadaşlar. Neyse. Bugünkü videodan bu kadar olsun. Zaten duştan sonra yapacaklarımı anlatayım. Duşa gireceğim, çıkacağım. Sonra üstüm giyinip yatarım muhtemelen. Yat. Yok be, yatmam. Ne yaparım? Yemek yerim. Her zaman yaptım. Kalması ağzımı görmek ister misiniz? Ha, yaklaşmıyormuş. Ağzımın içi böyle. Arkadaşlar, yemek istedim. Bugünkü videodan bu kadar olsun. Kanala abone olup kanala alttan abone olup 10.000 10K yaparsan çok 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 sevinirim. Bu videodan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.